Sen nereden öğrendin burada olduğumu?
Annen söyledi. Senin için endişeleniyor.
Sen de onun yeni ajanı mı oldun?
Ne zaman birinin yap demesiyle bir şey yaptığımı gördüm. Seni merak ediyorum. O yüzden geldim buraya.
Tamam, o zaman merakını gidereyim. Kafa dağıtmak için balığa çıkıyorum.
Bir şey diyeceğim. Ben de geleyim mi seninle?
Yalnız kalmak istiyorum Melis.
Lütfen. Bak hiçbir şey yapmam. Öyle bir köşede otururum sadece.
Melis, bekçiye ihtiyacım yok. Tamam.
Tamam. Öyle olsun.
Melis, ödümü patlattın ya.
Özür dilerim. Kaçak yolcuları denize atmıyorsun değil mi?
Gel.
Evet ve zamanı geldi.
Neyin?
Hani sana söylemiştim ya, sana akşam bir şey göstereceğim diye.
Ha, var yani öyle bir şey gerçekten.
Var.
Neymiş o?
Göreceksin. Hadi kapa gözlerini.
Ay Kerem saçmalama. Bana bak, bunun altından da bir şey çıkarsa vallahi çok kötü olacak ha. Domuz falan dinlemem, basar giderim ben.
Tamam hadi. Hadi bakalım. Gel. Ver elini.
Neden geldin?
Söyledim ya.
Melis yapma. Neyin peşindesin?
Asıl sen neyin peşindesin? Kapalı kutu oldun resmen. Yaklaşmıyorsun bile yanıma.
Biz ayrıldık.
Ama bana söz vermiştin. Yani yüzüme bakmamazlık etmeyecektin.
Son zamanlarda neler yaşadığımı bilmiyormuş gibi konuşma. Neyse tamam. Aç mısın?
Kerem?
Hı? Ne güzeller değil mi?
Evet.
Sadece senede bir gün ortaya çıkıyorlar. O da bugün. Ya. Ondan sonra hemen kayboluyorlar çünkü ateşin sönmesini istemiyorlar. Tıpkı benim sana olan sevgim gibi. Ama seni kaybettim ve ışığım söndü. Bak Zeynep, seni çok seviyorum. Lütfen, lütfen bana bir şans daha ver.
Kerem yapma. Yapma bana bunu. Bir ateş böceği söndüğünde bir daha yanar mı? Yanmaz. İşte her şeyin bir sonu var. Biz istemesek de öyle. Kerem bizim sonumuz da o karavanda geldi işte. Gidelim mi?
Hı hı. Geç.
Sen bayağı yorulmuşsun. Gel sana yatacak bir yer ayarlayalım.
Özür dilerim.
Hadi gel.
Gel. İyi uykular. Sen uyumadın mı? Melis.
Ne oldu?
Yapma.
Neden?
Çünkü haklıydın benden ayrılmakta. Ben sana zarar veriyorum Melis. Görmüyor musun? Ben sevdiğim her şeye zarar veriyorum.
Hayır, öyle düşünme.
Öyle Melis. Öyle. Bu hastalıklı bir sevgi ya. Şu an seni öpmemek beni nasıl deli ediyor bilemezsin. Ben artık kendimden korkuyorum. Kendimi tutamamaktan korkuyorum. Bazen dünyayı yakmak istiyorum biliyor musun? Ve elime o gücü versen yakarım da. Bir saniye bile düşünmem.
Tüm bunları biliyorum ki ben. Hasta ya da her neyse. Seni böyle kabul ediyorum. Çünkü seni seviyorum. Aşığım ben sana.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.